Zeytin Dostu Derneği on dördüncü Ulusal Naturel Sızma Zeytinyağı Kalite Ödülleri Dijital Ödül Törenine hoş geldiniz. Hazırsanız ödül törenimiz başlıyor. Topraktan, güneşten, rüzgardan, emekten, sanata, bilime, hayata zeytinyağı. on dördüncü Naturel Sızma Zeytinyağı Kalite Ödülleri. Düzenleme Kurulu. Profesör Doktor Fügen Durlu Özkaya, Doktor Ünal Kaya, Profesör Doktor Berat Özçelik, Profesör Doktor Renan Tunalıoğlu, Ahmet Ertür, Doçent Doktor Murat İsfendiyaroğlu, Doktor Dilşen Oktay Ertem. Yarışma Kurulu. Nedim Ekmekçiler, Zeynep Aktürk, Kadri Gündeş, Aslı Bozkurt Biçer. Destekleyiciler: House Santrifüj Teknolojileri, Fen Olive, Moritem ve Türkiye temsilcisi Vinoli, Biotarm, Riva Fuar, Beykent T V, Beykent Üniversitesi. Jüri üyeleri. Birinci panel üyelerimiz Ahmet Ertür, Seçil Tireli, Filiz Çavuş, Metin Bayrak. İkinci panel jüri üyeleri Dilşen Oktay Ertem, Bilge Keykubat, Renan Tunalıoğlu, Ahmet Özgür Torun. Üçüncü panel jüri üyeleri Fügen Durlu Özkaya, Bilge Çınar Ertem, Mehmet Ulaş, Elif Büyükgök. Dördüncü panel jüri üyeleri Nurdan Kaygı, Hakan Gülören, Mehmet Hacılarlı, Murat Özaltaş. Beşinci panel jüri üyeleri Mustafa Aksakal, İdris Kurt, Barış Şenol, Feyyaz Keskin.
Özel ödüller. Yılın Zeytin Dostu Ödülü. Yılın Zeytin Dostu Ödülü House Santrifüj Teknolojileri. Yılın Zeytin Sevdalıları Ödülü. Eczacı Atilla Totoş, Bahar Yohari, Doktor Öğretim Üyesi Esat Özata, Feridun Kaykı, Doçent Doktor Mücahit Taha Özkaya, Eczacı Sebahat Totoş. Yılın Zeytin Dostu Dostluk Ödülü. Moritem ve Türkiye temsilcisi Vinoli, Biotarm, Riva Fuar ve Organizasyon Hizmetleri A Ş, Beykent T V. Ve beklenen an geldi. on dördüncü Ulusal Naturel Sızma Zeytinyağı Kalite Ödülleri. Bronz ödülü kazanan yağlarımız: Korudağ Zeytin Çiftliği, Harvena, Gemlik, İzmir, bronz ödülü. Olivia Gökçeovacık, Memecik, Fethiye, bronz ödülü. Kilizi, Gemlik ve Kilis, Kilis, bronz ödülü. Hilmi Yıldırım Zeytinyağları, ikinci numune, Memecik, Aydın, bronz ödülü. Doğrul, numune iki, Edremit Yağlık, Edremit, bronz ödülü. Bilgem Zeytincilik, Edremit Yağlık, Ayvalık, bronz ödülü. Mor Salkım, Memecik, Muğla, bronz ödülü. Drop, Edremit Yağlık, Edremit, bronz ödülü. Ottoman, Black Label, Edremit Yağlık, Çanakkale, bronz ödülü. Zeytin Dostu Derneği'nin düzenlemiş olduğu on dördüncü Ulusal Naturel Sızma Zeytinyağı Kalite Ödülleri'nde sıra geldi gümüş ödülü kazanan zeytinyağlarına. Hazırsanız başlıyoruz. Korudağ Zeytin Çiftliği Edra, Edremit Yağlık, İzmir, gümüş ödülü. Bay Altın Salkım, Nizip ve Kilis, Gaziantep, gümüş ödülü. Kaptanın Bahçesi, Edremit Yağlık, Burhaniye, gümüş ödülü. Março, Memecik Aydın, gümüş ödülü. Kemal Özen, Memecik Aydın, gümüş ödülü. Ella Çiftliği, Domat Akhisar, gümüş ödülü.
Kapelyon, Domat ve Trilye, Manisa, gümüş ödülü. Sarp, Edremit Yağlık, Akhisar, gümüş ödülü. Gusto Epesus, Kaba ve Memecik, Selçuk, gümüş ödülü. Felole, Edremit Yağlık ve Trilye, Manisa, gümüş ödülü. Hilmi Yıldırım Zeytinyağları, birinci numune, Memecik, Aydın, gümüş ödülü. Zeytunizade, Edremit Yağlık, Edremit, gümüş ödülü. Ekin Kocadağ, Edremit Yağlık, Ayvalık, gümüş ödülü. Milas Uyku Vadisi, İksir, Memecik Milas, gümüş ödülü. Zetofen, Memecik İzmir, gümüş ödülü. Zetofen Yamalak Kabası İzmir, gümüş ödülü. Ve Zeytin Dostu Derneği'nin on dördüncü Ulusal Naturel Sızma Zeytinyağı Kalite Ödülleri. Sırada altın ödülleri var. Güloya, Alabanda serisi, Memecik Bursa, altın ödülü. Thales Zeytinyağı, Sarı Yamalak Denizli, altın ödülü. Hızma Zeytinyağları, birinci numune, Kilis, Kilis, altın ödülü. Yağ Deresi, Memecik Aydın, altın ödülü. Poyraz, Savrani Manisa, altın ödülü. Delidane, Memecik Milas, altın ödülü. Muğla, Memecik Muğla, altın ödülü. Latmio, Memecik Milas, altın ödülü. on yedi Zeytinyağı, Edremit Çanakkale, altın ödülü. Garandere, Memecik Muğla, altın ödülü. on dördüncü Ulusal Natural Sızma Zeytinyağı Kalite Ödülleri'nde altın ödüllü zeytinyağlarına devam ediyoruz. Safitat, Erken Hasat, Edremit Yağlık, Çanakkale, altın ödülü. Alaboğaz, Memecik Milas, altın ödülü. Rixos, Memecik Muğla, altın ödülü. Yerlimada Ambrosia Sızma Zeytinyağı, Memecik Aydın, altın ödülü. Per Olivas by Theo, Edremit Yağlık, Balıkesir, altın ödülü. Belenkuyu, Memecik Milas, altın ödülü. Antikas, Trilye Manisa, altın ödülü. Grandpa, Gemlik Gemlik, altın ödülü. Buto Asos, birinci numune, Ayvalık, Çanakkale, altın ödülü.
Zeytin Dostu Derneği'nin on dördüncü Ulusal Naturel Sızma Zeytinyağı Kalite Ödül Töreninde altın madalya kazanan zeytinyağlarımız devam ediyor. İda Terra, Edremit Yağlık, Ayvalık, altın ödülü. Didim Kayı Olive Oil, Memecik Didim, altın ödülü. Leyne'den Lezzetler, Memecik Muğla, altın ödülü. Natura Mono, Memecik Milas, altın ödülü. Green, Ayvalık, Ayvalık, altın ödülü. Mursalli, Memecik Aydın, altın ödülü. Tibak Zeytinyağları, Memecik Aydın, altın ödülü. Zeytin Seli, Memecik Aydın, altın ödülü. Mehmet Muğla, Memecik Muğla, altın ödülü. Halil Esen, Edremit Yağlık, Edremit, altın ödülü. Sidma, Memecik ve Dilmit Muğla, altın ödülü. Anıt Ağacı, Erkenci ve Dilmit, Didim, altın ödülü. Zeynep Emel Erdemir, Memecik Muğla, altın ödülü. Hedef Çiftliği, İzmir Sofralık, İzmir Sofralık, İzmir, altın ödülü. Yeşil Başak Olea, Memecik Aydın, altın ödülü. Bahçemiz Organik, Memecik Aydın, altın ödülü. Sitiya Zeytin ve Zeytinyağı, Edremit Yağlık, Balıkesir, altın ödülü. Özköyüm Zeytincilik, Edremit Yağlık, Edremit, altın ödülü. Safitat Private Rezerve, Edremit Yağlık, Çanakkale, altın ödülü. Ve işte beklenen an, Zeytin Dostu Derneği'nin on dördüncü Ulusal Naturel Sızma Zeytinyağı Kalite Ödülleri, şimdi sırada premium ödülleri kazanan zeytinyağları. Del Olivia Premium Memecik Muğla Premium Ödülü. Defnelia Memecik Milas Premium Ödülü. Nermin Hanım Zeytinliği Ayvalık Ayvalık Premium Ödülü. Buto Asos ikinci numune Ayvalık Çanakkale Premium Ödülü.
Buta Asos üçüncü numune Ayvalık Çanakkale Premium ödülü ve böylelikle Zeytin Dostu Derneği'nin on dördüncü Ulusal Naturel Sızma Zeytinyağı Kalite Ödülleri dijital ödül törenimizin sonuna geldik. Ödül alan tüm üreticileri, tüm zeytinyağı dostlarını tebrik eder, başarıların devamını diliyoruz. on beşinci Ulusal Naturel Sızma Zeytinyağı Kalite Ödülleri'nde tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.